Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrul Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli Tarihçi Hayat kitabımızın yüz yirmi dokuzuncu sayfası. AŞİRETLERİ ZİYARET ve İRŞAD. Bediüzzaman Hazretleri Van'a döndükten birkaç ay sonra Temmuz ayının ortalarına doğru meşrutiyetin iç yüzünü bölge insanına bildirmek ve hürriyeti anlatmak için tekrar yollara düştü. Evvelen Kuzey Irak'taki Ertuş bölgesi aşiretlerinden Küdan ve Mamhuran gibi büyük aşiretlerden başlayarak Doğu ve Güneydoğu şehirlerinin çoğunu dolaştı. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir taraftan siyasetçilerle, diğer taraftan halkla ve aşiretlerle sohbetleri gayet dikkat çekicidir. Bütün bunlarda bu zatın yegane azim ve gayesinin İslamiyet nurunun ve Kur'an hakikatlarının dünyaya yayılması olduğu ve kendisinin de bir dellalı Kur'an vazifesini bütün hayatında ifa ettiği görülmektedir. Üstad Hazretleri Van'da, Van'dan başlayarak Hakkari, Bitlis, Muş, Diyarbakır, Urfa'ya kadar uzanan bu seyahatinde insanlara sosyal, medeni ve ilmi sohbetler yaparak onları irşada çalıştı. Ulema ve aşiret reislerine meşrutiyeti ve hürriyeti anlattı. Bu seyahatleri ve dersleri esnasında kendisine sorulan suallere verdiği cevapları Münazarat ismini verdiği bir risalede toplayarak kitap haline getirdi. Yine bu seyahatler sırasında Muhakemat isimli ikinci bir eser vücuda getirdi. Bediüzzaman Hazretleri Münazarat'ın mukaddeme kısmında bu iki eserin niçin ve nasıl telif edildiklerini şöyle haber veriyor. Şu Saykalül İslam yani Muhakemat Risalesi ve Ekrat Reçetesi yani Münazarat Risalesi olan iki eser o dehşetli dağ ve dere ve sahraların kuvve-i münbitesi, yetiştirici kabiliyeti fevkalade neşvünema vererek, büyüyüp gelişerek kırk elli gün zarfında hem yeşillendi, hem cesim bir şecere, büyük bir ağaç oldu, hem meyve verdi. Evet, öyle bir vakitte vücuda geldi ki dağlar beni derelerin yedi haşinine sert eline fırlatıyordu. Onlar da beni sahraların yüzlerine çarpıyordu. Sonra hamiyeti milliye ve hamiyeti İslamiye şu iki sınıf meyveleri dağ başından koparıp ve bazen rüzgar vurup derelerin dibine düşmüş meyveleri ilaç için toplayıp Medine-i Medine, Medine-i medeniyetin çarşısına getirdiler. Hatta bir kısmı Başit Dağı'nın yemişidir. Bir tayfesi Fettaşin Ovası'nın meyvesidir. Bir miktarı Beytüşşebap deresinde kırmızılaşmış semeresidir. İşte şu iki eseri yazdığım vakit zaman kısa, mekan vahşi, ben seyyah, zihin müşevveş, vücut yarım hasta, yazmak acele olduğundan elbette müşevveş olur. Yine Münazarat eserinin ön sözünde yazılış sebepleri hakkında şöyle denilmektedir. Dağ ve sahrayı bir medrese ederek meşrutiyeti ders verdim. Birden bana göründü ki meşrutiyeti gayet garip bir surette telakki etmişler, anlamışlar. Her tarafın şüphe ve sualleri ağleb, çoğunlukla bir dereden gelmiş gibi gördüm. İşte teşhis-i maraz, hastalığı teşhis için miftahı kelamı söz anahtarını onlara verdim dedim. Siz sual ediniz, ben de ona cevap vereyim.
Onlar istihsan ettiler, beğendiler. Zira Kürtlerin tabiat-ı meşrutiyet pervena, perva, perve, perveranelerine binaen dersi münazara ve münakaşa suretiyle okuyorlar. Onun içindir ki medreseleri küçük bir meclis-i mebusan-ı ilmiyeyi andırıyor. İşte tamimen lil faide, faydeyi yaymak için suallerini cevaplarımla musafaha ettirerek şu kitabı yazdım. Ta birbirine muavenette yardımda bulunsun. Hem de görmediğim ekrat, Kürtler ve emsaline şu kitap bana bil vekale onlarla konuşarak cevap versin. Hem de insanları kalplerine tercümanlık edemeyenlere bedelen sual etsin. Elhasıl şu kitap tarafımdan cevap, onların canibinden sual etmek vazifesiyle mükelleftir. Hem siyaset talip, tabiplerine teşhisi illete hizmet ile muvazzaftır. Bediüzzaman Hazretleri'nin yaklaşık iki ay süren Doğu seyahati programında Şam'a kadar gitmek vardı. Bu yolculukta birçok şehri dolaşarak Diyarbakır'a geldi. Sair şehirlerde olduğu gibi burada da toplantılar tertipleyerek alimleri, halkı birçok konularda bilgilendirmeye çalıştı. Burada üç dört gün kaldıktan sonra Urfa'ya geçti. Üstad Hazretleri Urfa'da kaldığı günler içerisinde bir taraftan Urfa medreseleri ve alimlerini ziyaret etti, diğer taraftan da yakın köy ve nahiyeleri dolaşarak oralardaki insanlarla sohbetler etti. Urfa'dan ayrılmadan önce Yusuf Paşa Camii'nde halka hitap ve bir sohbet yaptı. O sohbette iştirak eden yaşlı bir zat bu hadiseyi şöyle nakleder. Caminin eyvanına bir masa ve bir sandalye konulmuştu. Bediüzzaman sandalyeye oturup gümüş saplı kamçısını masaya uzatmış, dirseğinin birisini masaya dayayıp eliyle alnını tutmuş düşünüyordu. Caminin eyvanları, avlusu, damları tıktım tıktım dinleyicilerle doldu. Bediüzzaman bir ara başını kaldırdı ve gözleriyle gelen dinleyicileri süzdü ve sonra konuşmasına başladı. Konferansının mevzuunda her bir Müslümanın bizzat İslam dinini bilmesi, dünya hadisatından olup bitenleri öğrenip anlatması, anlaması, havalecilik, neme lazımcılık yapması hakkındaydı. Mevzu aydınlatma bakımından da bir misal getirdi, dedi ki, ben Suruç'a gittim. Köylünün birisinden bir şey sordum. O dedi ki, ben bilmem, bizim ağamız bilir. Ben de ona dedim ki, senin aklın ağanın cebindedir. Öyleyse ağanın cebindeki aklınla konuşayım. Üstadımız bin dokuz yüz on bir yıllarında İstanbul'da tab ettirdiği Münazarat kitabında bunları detayıyla anlatmakta. Rabbim üstadımızdan ebeden daiman razı olsun. Ruhu için lillahi teala'l Fatiha. Salavat.